Arkadaşlar merhaba. 26 Ağustos 2021 saat 20.30 civarı. İki gün önce bir dolar Türk lirası tarafında bir satış sinyalinin olduğunu söylemiştim. Hatırlayanlar daha önceden de bu sinyal ile ilgili analizler yaptığımı hatırlayacaktır. Bir önceki satış seviyemiz zaten 8.63'lü seviyelerden itibaren vermiştik ve bu 8.63'lü seviyelerden itibaren şu 8.30'lu bölgelere kadar açtığımız satış yönlü pozisyonu elimizde korumuştuk. 8.40'lı seviyelerden bu bölgenin kırılımıyla birlikte tekrar satış yönlü işlemlerden ayrıldım. Ayın 21'i ve 21'i içerisinde yine oluşan bu ikili dip formasyonuyla birlikte, özür diliyorum, aynen 21 tarihli oluşan formasyonla birlikte tekrar satış yönlü işleme dahil oldum. Şu boyun çizgisinin kırılmasıyla birlikte satış işlemlerine tekrar devam edip bu bölgeye doğru alt bölgelerde verdiğim hedef fiyata doğru hedefimi sürdürmüştüm. Şimdi şu an yeni bir analizimizi tekrardan güncellememiz gerekirse verdiğimiz fiyat hedef bölgelerde bir değişim yok. Şu an istikrarlı bir şekilde fiyat kendini sürdürmekte. Türk lirası lehine oluşan pozitif görünüm dünkü IMF tarafından gelen 6 milyar dolarlık para girişiyle birlikte biraz daha kendini güçlendirdi ve 8.30'lu seviyelere doğru kendini fiyatlamaya başladı. Bu bölgelerde önümüze çıkacak olan ilk destek seviyesi 8 lira 30 kuruş seviyeleri. Bu bölgenin de tabi kırılımıyla birlikte sırayla baktığımız zaman alt bölgelerde karşımıza çıkacak muhtemel destek bölgelerinin 8 lira 19 kuruş, onun bir altındaki hemen seviyenin de 8 lira seviyesi olduğunu hatırlatmamda fayda olacaktır. Gündelik bazda baktığımız zaman bu bölgenin destek seviyelerini biraz daha rahat görebiliriz. <clears throat> Evet, burası 8 lira seviyesi satış yönlü işlemde bizim için en önemli bölge olarak karşımıza çıkıyor. 8 liranın altındaki bir kapanış Mart ayındaki şu hacimli yükselişin ve gap bırakılan bölgenin fiyatlanmasına tekrar sebebiyet verebilir. Bunu da tekrar bu bölgeye geldikten sonra yeniden bir analizini yapmamız bizim için daha sağlıklı sonuçlar çıkarmaya vesile olacaktır.
<clears throat> Analiz yapmıştım. Bitcoin'in yükselmesi ve düşmesi durumunda altcoin'lerin çok etkilendiğini pozitif negatif yönde belirtmiştim. Önemli bir kanalımız vardı. 29.000 seviyelerinden itibaren yükselip <clears throat> 47.000 seviyelerine doğru yükselen 3 defa test edilmiş, 4. de kırılmış. Bu destek çizgisinin şu an şurada bu bir pullback yaptığını görüyoruz. Bu da bizim için satış sinyalini oluşturan bir bölge. Saatlik grafikte baktığımız zaman şu bölgeden itibaren pullback'ini yapmış, muhtemel bölgenin 47.000 üzerine çıkmaması halinde bu alandan itibaren satış grafiğini kovalamamız gerektiğini söyleyebilirim. Satış işlemlerini kovalamamız gerektiğini söyleyebilirim. Bu da yine önümüze çıkacak en kuvvetli destek bölgelerinden biri 42.000 dolar seviyeleri. Onun kırılması halinde de yine hemen bir altında oluşacak 36.000 seviyelerine doğru bu fiyat analizinden bahsedebiliriz. Bunun düşmesiyle birlikte zaten Twitter üzerinde de belirttiğim bir Ripple grafiği vardı. <clears throat> Şimdi şuraya da baktığımız zaman bakın fan çizgilerinin bu bölgede çok güzel bir direnç oluşturduğunu görüyoruz. Bunlar da tabii bizim için önemli yine seviyeler, kendimize referans alabileceğimiz muhtelif piyasanın dönüş bölgeleri. <clears throat> Şimdi şu alt bölgeden gelen bir destek çizgimiz vardı. Tepede bir üçgen formasyonu oluşturdu. Bu üçgen formasyon 3'te 2 ikisinden fazla bir oluşum oluştuktan sonra şu bölgedeki aldığı kırılımla birlikte Ripple tarafında da satış formasyonumuz devam ediyor. Kaldıraç işlem tarafında işlem açanlar satış yönlü bu bölgede tabii kendileri için değerlendirilebilir. Burada da önümüze çıkan en önemli destek noktalarından biri yine 80 sent, 82 sent seviyeleri bizim için önemli bir destek bölgesi olacak. Ayrıca baktığımız zaman da yine şu alt bölgede gelen destek çizgisinin bu alan içerisinde kontrol edilmesinde bizim için bir fayda sağlayacağını ben düşünüyorum. Zira bu bölgenin de bir ikinci defa destek görevi gördüğünün, üçüncü seviyenin de ara bölge olarak muhtemel destek bölgesi olarak şu bölgede bize destek sağlayacağını da düşünüyorum. Ancak Bitcoin tabii bu tarafta önemli. Satış işlemlerinin o tarafta derinleşmesiyle birlikte alt fan çizgisini yine kendimize referans almamızda fayda olacaktır bizim için. Bu haftanın en önemli işlemlerinden biri bizim için yön tayini olabilecek nitelikte olan dolar endeksi. Şimdi şu alandan itibaren oluşan bir ikili dibimiz vardı. Bu 89.000 seviyeleri kırılmadıktan sonra bizim için önemli bir dolar tarafında değerlendirmenin olacağını söylemiştim. Bu alandan itibaren dolar taraflı döviz çiftlerine bakarsanız önemli bir yükselmenin geldiğini göreceğiz. Şimdi bu hafta bizim için çok önemli bir hafta. Bugün akşam saatleri diyebiliyorum ben. Bu saatlerde başlayan bir sempozyum vardı, Jackson Hole sempozyumu. Dünyanın birçok yerinde ünlü ekonomistin bir araya gelip de ekonomiyle ilgili kararlar aldığı bir sempozyum ve pazar gününe kadar süreceğini biliyorum ben. Yarından itibaren daha önemli fiyatlamalar, güncel açıklamalar gelecektir. Bunun da olumlu gelmesi halinde dolar endeksi tarafında ve dolar tarafında önemli bir yükselişlerin geleceğini söyleyebilirim. Burada da bizim için önemli olan bir seviye var. Bu da 93.300 seviyeleri, 93.585 bant aralığı. Bu bölgenin üzerinde bir kapanış olması halinde Euro dolar tarafında da önemli bir düşüşün geleceğini ve dolar karşısında diğer birçok para biriminin değer kaybedeceğinden bahsedebiliriz. Tabi burada da Türk lirasının düşüşünü kısmi olarak etkileyecek faktörler mevcut. Dolar endeksinin hızlı bir şekilde yukarı doğru fiyatlanması 8.30'lu destek seviyesini önümüzde güçlü bir destek bölgesine çevirebilir. Bu bölgenin kırılması halinde de yine 8'li seviyelerin altını görmekte biraz dolar Türk lirası tarafında bize zorluk yaratacağını ben düşünüyorum. Euro tarafında da hemen bir şöyle analizimizi yaptığımız zaman göreceğiz ki bir aslında dolar endeksinin yükselişini bize bu bölgede kendisi göstereceğini düşünüyorum. Şurada baktığımız zaman hemen bir omuz baş omuz formasyonundan söz edebilirim. Bir süredir bunun takibindeyim. Gördüğümüz gibi şu fiyat şu an omuz bölgesinin omuz boyun çizgisi geçen diye adlandırdığımız yerin kırıldığını bu alan içerisinde görüyoruz arkadaşlar. Ekranımızı temizleyelim biraz. Şu an bu yaptığı fiyatlanmada bir pullback olarak değerlendirilebilir. Yarınki işlemlerle birlikte Euro dolar tarafında da satışların daha derinleşeceğini ben düşünüyorum. Uzun ve ortalı vade bir analiz olarak bu da burada bulunsun. Orta vadede de 1.10 seviyeleri ve sırayla 1.12 seviyelerinin burada bize önemli destek bölgelerinin olacağını düşünüyorum.